Herhangi bir şey olursa bizlere yazabilirsiniz. Facebook nokta com slash T R T Okul, Twitter nokta com slash T R T Okul adreslerine sorularınızı bekliyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Biz deyiz hocam, teşekkür ederiz. Üniversitelerimizi yakından tanımaya devam ediyoruz.
Evet.
Hocam üçüncü yılda e, hem Düzce'yi hem üniversiteyi sizden dinlemek e, çok hoş.
Çok teşekkür ederim.
E, çünkü üniversitesini bu kadar seven, e, şehrini bu kadar seven e, ve dolu dolu anlatan, ya evet biz de okumalıyız dedirten e, bir rektörle karşı karşıyayız.
Sağ olun. <chuckles> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Sizi bekliyorduk aslında. Ben de gelip okuyacağım demiştiniz geçen sene.
<laughs> Hocam bu boş vaatleri yapıyorum.
Gelmediniz, bekliyoruz.
Ya, yayın sarhoşluğu diyelim buna.
<chuckles>
Ee, şimdi isterseniz Düzce'yi e, yine konuşalım çünkü bu sene öğrenci arkadaşlarımız değişti.
Evet. Evet.
Geçen yıl konuştuğumuz arkadaşlarımız bu, bu sene muhtemelen büyük olasılıkla üniversitelerdeler.
Doğru. Doğru. Doğru.
E, ve hiç düşünmeyen arkadaşlar bugün e, ekranın başında.
Doğru. Doğru.
O yüzden Düzce'yi anlatarak başlayabiliriz.
Tabii. Önce ben izin verirseniz ekranları başındaki öğrenci adaylarını ve ailelerini de saygıyla selamlayayım. Onlara başarılar diliyorum. Seçimlerinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve bu arada biz burada bu canlı yayını gerçekleştirirken bizim üniversitemizde de canlı yayın ekibimiz hazır. Facebook, Twitter, YouTube ve Skype üzerinden öğrenciler, <chuckles> hayır, öğrenciler Düzce Üniversitesi, Düzce Üniversite adresinden o hani size de yönelttikleri her tür spesifik soruyu, puan türüyle ilgili, girişle ilgili, kontenjanlarla ilgili arkadaşlarımız da aynı anda yanıtlıyor olacaklar.
Bir an bağlanacak mıyız filan dedim hocam. Hmm.
O anlamda sorulara e, hazırız ve bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum bu güzel program için sizlere. Çok fayda yaratıyor. Özellikle bizim gibi yeni kurulmuş üniversiteler için. Gerçi artık yeni diyemeyeceğimiz kadar galiba yaşlandık. Biz iki bin altı <laughs> yılı kuruluşlu bir üniversiteyiz biliyorsunuz. Tarihi de yetmişli yıllara dayanıyor Düzce Üniversitesi'nin. O anlamda hem deneyim sahibi hem genç, dinamik bir üniversite. Üniversitemizin en önemli özelliği çok hızlı gelişmesi ve bir de bana göre Türkiye'nin üniversite kenti olmak için en e, olanaklı, en avantajlı Düzce ilinde yer alıyor oluşu. Neden böyle? Çünkü İstanbul ve Ankara gibi iki büyük metropole ikişer saat mesafede tam ortada yer alıyoruz. Onun dışında Bursa, Eskişehir gibi ve diğer işte Edirne, Tekirdağ gibi diğer önemli yüksek öğrenim merkezlerine ve e, metropol yaşantısına yakın yerlere de üçer saat mesafedeyiz.
Hı hı.
Bu anlamda Düzce'nin e, üstüne pergelin bir ayağını koyduğunuzda üç saat mesafede Türk yüksek öğretiminin yüzde sekseninin üstünde bir oranına ve metropol yaşantısının tamamına ulaşmak mümkün.
Hı hı.
durumda. Düzce yeşilliğiyle meşhur, biliyorsunuz Yeşil Düzce diye tanınan bir ilimiz. İlimizin yüzde elliden fazlası orman alanı. Bu tabii özellikle doğa sporlarına meraklı öğrencilerimiz için büyük bir avantaj. Nitekim bizde de dağcılık, bisikletçilik gibi öğrenci toplulukları çok neşeli, keyifli projeler üretebiliyorlar bu ortamda.
Hı hı.
Onun dışında Düzce beş bin seksen dört sayılı Teşvik Kanunu kapsamında sanayi yerleşimini de hızla geliştirmiş bir il. Nitekim üniversitemizin mühendislik bölümü yeni kurulmuş olmasına rağmen birkaç sene önce çok yüksek puanla Ö S S puanlarıyla öğrencileri almaya başladılar ve yenilikçi bölümleri açıp sanayiyle ortaklaşa işbirlikleri kurmaya başladılar. Ama üniversitenin esas bence belirleyici farklılığı, kurulurken yeni kurulan bir üniversite olmanın avantajını iyi kullanmış olmamız. O da şöyle, kuruluş felsefesinin içinde bir takım temel prensipleri üniversitenin bütününe, kültürüne yansıtma şansımız oldu.
Hı hı.
Örneğin hukuka uygunluk, şeffaflık ve hesap verebilirlik. Tüm Türkiye'de ve sanıyorum dünyada da tektir. İlk ve tek kurumuz, her altı ayda bir tüm yöneticiler, tüm paydaşlara, öğrenciler dahil hesap veriyoruz. Yani her öğrenci arkadaşım üniversitedeki her konuyla ilgili en geç altı ay sonra bir yöneticiden hesap sorma, fikir alma, alış, fikir alışverişi yapma, bilgi alma şansına sahip. İkinci önemli prensibimiz öğrencimiz varlık sebebimizdir diyoruz. Biz bu bütün
Hı hı.
Hı hı.
kurumun birimlerine yaymaya çalıştığımız bir felsefe ve bir de sürekli iyileştirme. Ramazan ayındayız. İnşallah bereket, huzur, kardeşlik getirsin ülkemize, insanlığa, tüm dünyaya.
Amin. Hı hı.
Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, iki günün bir ise zarardasın. Uzun yıllar toplam kalite yönetimi öğrettim üniversitede. <laughs> Kaizen dedik, işte toplam kalite yönetimi dedik. Öğrenciler hep, yani çok özür dilerim, bu gavur icadını niye öğreniyoruz bu kadar <laughs> detaylı diye baktılar. Ama aslında düşünün ki İslam dininin temel felsefesinden biri bu. İki günün biri ise zarardasın. Bundan daha iyi özetleyebilecek hiçbir şey yok Kaizen ile anlatmaya çalıştığını Japonların ve Amerikalıların. Biz bu felsefeyi de kuruluş felsefemiz olarak edindik. Yani bir sorun çıktığında bunu bir iyileşme fırsatı olarak görüp daha iyi nasıl üretiriz onun peşindeyiz. Özetle değer üreten üniversite sloganımızın içini dolu dolu doldurmaya çalışan dinamik bir üniversiteyiz.
İsterseniz e, bu, bu renkli yapısını, çalışkan yapısını üniversitenin nasıl olsa konuşurken aralarda göreceğiz.
Evet. Evet, tabii memnuniyetle.
E, şimdi e, belki bu sene sizi tercih edecek öğrenci arkadaşlarımız tarihi çok iyi analiz edememiş olabilirler ama anneleri babaları e, belleklerinde çok taze tuttukları bir deprem gerçeği var.
Hı hı. Doğru.
E, ve Düzce çok ciddi yaralar aldı. E, hatta bir Düzce e, neredeyse kapandı, bir başka Düzce oluştu.
Doğru. Doğru. Doğru.
E, şimdi burada da akıllarda e, bir fay hattı, bir risk, bir kaygı kalabilir.
Doğru.
Şimdi depreme dayanıklı binalarda zaten projelerde birinci olmaya devam ediyorsunuz.
Doğru. Evet.
E, ama e, yapı bir başka alanda kuruldu. Hem Düzce ne oldu?
Hı hı.
Nerede? Hem de üniversite nasıl bir e, depreme karşı güvenlik zırhıyla kaplı?
Evet. Şimdi çok güzel bir konuya temas ettiniz. Teşekkür ederim. Önce şunu söyle, söylemek isterim. Başınıza gelecek şeyden kaçmak mümkün değil. Ben bunu kişisel olarak yaşadım. Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdikten sonra Stanford Üniversitesi'ne, Silikon Vadisi'ne gittim yüksek lisansımı yapmak için.
Evet.
İlk yedi nokta dört depremimi Loma Prieta ile orada yaşadım ben öğrenciyken.
Oo.
Ve dedim ki aman burada yaşanmaz. <laughs> Geldim Düzce'ye yerleştim. İki tane daha yedi e, artı deprem yaşadım. Yani başınıza gelecek şeyden kaçmak mümkün değil. Bu doğanın bir kanunu. Tüm Türkiye fay hatlarıyla örülü ve Kuzey Anadolu fay hattı da illaki deprem üretecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama sorunuz şöyle çok önemli benim için. Kampüsümüzün bulunduğu yerleşim alanı hem M T A'nın yaptığı analizlerde hem de bilim adamlarının ortaya koyduğu raporlarla Düzce'nin en güvenli, en sağlam ve nihayet tarih boyunca yerleşimin sürmüş olduğu bir alanda kurulu.
Süper.
Konuralp beldemizde kurulu. Nitekim Konuralp Bitinya Krallığı'nın çok önemli bir ticaret ve kültür şehriymiş. Ve biz bu önemli Batı Karadeniz kentinin ilk defa arkeolojik çalışmalarını da yürütmeye başladık bu sene, geçen sene itibariyle. O anlamda depreme son derece dayanıklı binalar, çok dayanıklı bir arazi. O kadar dayanıklı ki örneğin Fen Edebiyat Fakültemizi en son bitirdik eğitim binası. Kayaları oyarak yaptık binayı.
Oo.
O kadar sağlam bir zemin üstünde.
Harika.
Kampüsün göreli olarak daha az kayalı zeminlerine de tek katlı kültür ve sosyal ve spor tesislerini konumlandırdık. Böylece mimari açıdan da zemin açısından da kampüsü çok iyi kullandık.
Peki hocam, yurtlar kampüsün yakınında mı, içinde mi?
Yurdumuz Kredi Yurtlar Kurumu'nun Avni Akyol Yurdu hemen kampüsümüzün yanında. Burada bin iki yüz öğrencilik bir yurt kapasitesi var. Şehirde Kaynaşlı ve Akçakoca ilçelerimizde de yurt kapasiteleri mevcut. Toplamda iki bin dört yüz gibi bir yurt kapasitesi mevcut gibi düşünüyorum. Ama bu hızla artacak. Daha geçen hafta bir toplantı yaptık Sayın Valimiz, Sayın Başkanımız ve yurt yöneticileriyle. Tahmin ediyorum kısa sürede bir bin, hatta belki bin beş yüz kişilik daha bir yurt kapasitesi oluşturmak mümkün olacak. Bir de Düzce'de çok depremden sonra çok hızlı az katlı yapılaşmalar gelişti.
Hı hı.
Orada da konut hav-, havuzu arttı. Böylece öğrenciler için yerleşme çok, konaklama çok sorun olmaktan çıktı aslına bakarsanız.
E, ulaşım açısından bir sorun yaşıyorlar mı?
Kesinlikle vardı. Geçen sene bu soruyu sordunuz mu hatırlamıyorum ama <laughs> üniversitenin en önemli problemlerinden biri buydu. Çünkü biz bir belde, e, üniversitesiydik, bir beldeye tabiydik, belde belediyesine. İ-, ana merkez belediyeye tabi değildik. Fakat bu seneki yerel seçimlerle üniversitemiz merkez belediyeye dahil oldu.
Hmm.
Ulaşım sorunumuzun tamamı çözüldü. Yani Twitter ve Facebook'tan eski öğrencilerimizin ulaşım şikayetlerine dikkat etmeyelim.
Artık nefes alabilir diyorsunuz.
Artık non-stop, yani duraksamaksızın kampüsten şehir merkezine öğrenci taşımacılığını başlatacak belediyemiz.
Hmm. Harika. Ne zaman?
Bu yıl itibariyle, Eylül itibariyle.
Süper. Bu sorun da bitmiş oldu. Ne kadar mesafe var merkeze hocam?
Evet, Allah'a çok şükür. yedi kilometre kadar, fazla değil.
Hmm. Tamam. Zaten şehir bir yandan gelişiyor o yöne doğru. E, aradaki mesafe e, o göreceli olarak azalıyor da.
Aynen öyle. Tabii. Düzce çok küçük bir il biliyorsunuz, iki bin beş yüz doksan üç kilometre kare hepsi.
Evet. Yeni yapısıyla bayağı Düzce bir, <laughs> bir, bir yapıya kavuştu sanki yani.
Aslında adı da, eee, çok tabii spesifiktir biliyorsunuz. Bir ovadır, etrafı dağlarla çevrilidir.
Hı hı.
O anlamda küçük bir il. Eee, bir en uzak ilçeden diğerine gitmek kırk beş dakika, bir saat.
Yani şunu söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Hani tarihinde bu acıyı barındırırken sonrasına e, bazen insan sevinmeye utanıyor. E, ama e, Düzce için şunu söyleyebiliriz. E, yedi Aralık Üniversitesi Rektörümüz dedi ki şehirde en yeni kurulan yapı olduğu için geç kalmanın avantajını yaşıyoruz dedi.
Evet. Doğru demiş.
Kampüs için demişti.
Evet.
Düzce'de şehir için bunu söyleyebiliriz sanırım. Yani yeni bir şehir ve e, işte gençlerin trafiğe kapalı yürüyebilecekleri alan da yeterince e, disiplinli ve yeri belli.
İnşallah. Evet. Evet. Evet.
Merkezi alan ve yolları da yeterince disiplinli ve düzenli.
Evet.
Bu, bu büyük bir avantaj aslında düzen arayan için.
Evet. Tabii dediğiniz doğru. Bir, em, risk, bir tehdit, bir fırsata dönüştürülebilir bu anlamda. Çok haklısınız.
Kesinlikle.
İyi bir şehircilik planlamasıyla.
Evet, isterseniz şimdi e, fakültelere geçelim mi? De- devrim biraz rahatlasın <laughs> iyice.
Tabii memnuniyetle. Memnuniyetle.
Lütfen, lütfen bir an önce fakültelerden bahsedelim. Şimdi o başka konulara da girmek, sohbet etmek istiyorum ama ben de o otuz dakikayı daha iyi değerlendirip üniversiteyi daha yakından tanımaya
Tabii memnuniyetle.
Evet.
çalışıyorum.
Tabii.
O bazen başka konularda soru sorunca ben ısrarla hiç alakasız bir yerde fakültelerinizi anlatır mısınız diyorum.
O yüzden hemen soralım, hepimiz mutlu olalım.
<laughs>
Buyurun efendim.
Evet, biz iki bin altıda kurulduğumuzda üç fakülte ve beş bin öğrenciyle başladık. Bir başka yan komşu üniversitenin kampüsüydük. Bugün itibariyle on bir fakültemiz ve on beş on altı bin öğrencimiz var.
Hı hı.
Ee, altı bine yakın, altı binden biraz fazla kontenjanımız var. Genelde lisans programlarımız yüzde doksan beş doluluk oranını yaşıyor. Ee, o anlamda sanıyorum beş binin üstünde bir öğrenciye hoş geldin diyeceğiz Eylül ayı itibariyle.
On bir fakülte olunca istediğiniz her şey var.
Hı hı, hepsini saymıyorum.
<laughs> Evet, tıp fakültemiz en güçlü olduğumuz alanlardan biridir.
Ama, e, s- Hı hı.
İlk on bin, on dört bin, on beş binlik dilimden öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
Mühendislik fakültesini kurduk. Mühendislik ve tıbbın bir araya geçtiği ortak projeleri çok önemsiyoruz. İşte biyomedikal mühendisliği bunlardan biri örneğin. Düzce Üniversitesi Teknoparkı'nı kurabilmiş az sayıdaki e, yeni üniversiteden biri olduğu için özellikle bu tıp, mühendislik gibi sağlık ve çevre teknolojileri alanındaki gelişmeler bizim için önemli. Çünkü stratejik planımızda da katma değeri burada en çok artırabileceğimizi saptadık e, son senato toplantılarımızda. Ama bizim üniversitemizde aslında fakülte ve bölüm tercihi e, öğrenci adaylarının tamamen gönüllerine göre yapabilecekleri ve gönül rahatlığıyla yapabilecekleri tercihler.
Hı hı.
Çünkü işte geçen sene sorsaydınız hocam bu sene ne açtınız? Mimarlık bölümü açtık diyecektim. Puanı belli değil, sırası belli değil, neden tercih edeyim diyecekler değil mi? kırk dört binden öğrenci aldık, son öğrenciyi ve birinci sınıfı bu sene bitirdiler. Konuralp Antik Kenti'nin mimari tasarımlarını bu sene proje olarak yaptılar. Heyetler önünde sundular. Ben mimarlık öğrencisi olmaya özendim sizin gibi.
Evet, evet.
Keşke bu bölüme ben de girsem okusam diye. Yani Düzce Üniversitesi'nde yeni açılmış bir birimde bile son derece yenilikçi, birebir öğretim üyesi iletişim imkanını e, imk- olanaklı kılan e, ve işte temel altyapısı tamamlanmış kütüphanesi, laboratuvarı, kültür, sosyal ve spor olanakları tamamlanmış bir ortamda e, hangi bölüm olursa olsun severek öğrenim görecekleri bir ortam sağlamaya çalıştık.
E, e, Sümeyye Çakır sormuş hocam. Düzce Üniversitesi yeni açılan bölümlerle ilgili bilgi verir misiniz diye. E,
Tabii. E, mesela çok tavsiye ederim eğer sosyal alanlara e, ilgi duyuyorsa Sümeyye Hanım. Türkiye'nin ilk sosyal güvenlik programını biz açtık. İki yıllık e, ön lisans programı tamamıyla istihdam ediliyor mezunlarımız.
Hı hı.
Bir tane bile açık yok. Hem kamuda hem özel sektörde hem kendi işlerini kurarak, ki bunu çok önemsiyoruz. Girişimcilik bizim üniversitemizin önemli etiketlerinden biri. Şimdi onun dört yıllık bölümünü açtık. İşletme bölümünde bu sene öğrenci alıyoruz.
Hı hı.
Çok tavsiye ederim. Sigortacılık ve sosyal güvenlik programı yine kamuda, özel sektörde ve kendi işini kurmak isteyen öğrenciler için önemli istihdam olanakları olan bir yer.
Hı hı.
Onun dışında eğitim fakültesi rehberlik ve pedagojik eğitim üzerine bir bölüm açtık. Çerkez dili ve Gürcü dili edebiyatı bölümlerimiz geçen sene açtığımız çok rağbet gören bölümlerimiz beni de şaşırtıyor. Çerkez ve Gürcü kökenli öğrenci sayısı bir, iki, üç gibi bütün kontenjan bu kökenden olmayan öğrencilerle doluyor. Ve hocaları da örneğin Adige Devlet Üniversitesi'nden ve Gürcistan'dan geliyorlar.
Hı hı.
Yani natif dil konuşan, dili ana dili olarak konuşan hocalarla öğrenim görüyorlar. Bunlar da çok popüler.
Aa,
Hocam haricen bir şey soracağım. Bunların dışında yaklaşık üç saattir inatla sorulan bir soru. Hazır sizi bulmuşken soralım.
tabii sorun. Tabii.
Aslında biraz kişisel bir durum ama.
Evet.
E,
Pardon, özür dilerim. Sümeyye Hanım'ı yarım bırakmamak için sosyal programları söyledim, teknik bir şey de söyleyeyim.
peki. Ben bunu not tutacağım, buyurun.
Tamam, bekliyorum. Mekatronik mühendisliği, eğer sosyal değil de teknik alana ilgi duyuyorsa o da yeni bir programımız.
Hı hı.
O da sanayide istihdam olanağı çok geniş bir program. Ama Sümeyye Hanım bize kendisi elektronik posta ya da Twitter, Facebook'tan ulaşırsa onun ilgi alanlarına özel bölümlerimizi de söyleriz.
Peki.
Kusura bakmayın.
E, yo estağfurullah, ne demek hocam.
Buyurun.
Ee, idari personelin eş durumuyla nakillerini sorar mısınız ne olur diye. Çünkü eşim ve çocuğum o başka bir şehirde, ben başka bir şehirdeyim diye.
Evet.
Bu, bu, bunu da yaklaşık üç saattir soran bir arkadaşımız var.
Doğru.
Ben de size sormak istedim hazır.
Şimdi acaba o arkadaşımız bir üniversitede bulunup başka bir ile mi gitmek istiyor yoksa bir ilden bir üniversiteye mi geçmek istiyor bilmiyorum ama üniversitelerde durum şu: maalesef memur sayılarımız çok az.
Hı hı.
Bize tanınan memur kontenjanları da çok az. O yüzden bizim gibi yeni üniversiteler memurlara muvaffakat vermekte zorlanıyorlar.
Hı hı.
Hatta biz mesela işte henüz yeni kurulmuş bir üniversite olarak hiç muvaffakat vermiyoruz.
Hmm.
Yani muvaffakat bekleyen bir arkadaşsa yeni kurulmuş bir üniversitede umudu yok hakikaten.
Hmm.
Ancak mahkeme kanalıyla sonuç almış idari personelimize mahkeme kararına istinaden muvaffakat verebiliyoruz. Ama nakil gelmek istiyorsa bir üniversiteye, o zaman doğrudan üniversiteyle konuşmak lazım. Her üniversitenin belli sayıda nakil kontenjanları var. Bizim üniversitemizde biz bunu öncelikli olarak hemşire nakilleri için kullanıyoruz ya da üst yönetici nakilleri için kullanıyoruz.
Hı hı.
O üniversitenin stratejisine göre uygun bir kontenjan varsa yararlanabilir. Yani doğrudan kurumuyla iletişim kurmasında fayda var.
Peki.
Hocam Kübra Ersoy sormuş, İlk ve acil yardım bölümü açılacak mı?
Doğru, doğru açılacak. Bu sene ilk defa öğrenci alacak.
Hı hı.
İki yıllık bir programdır.
Ee, sizce sivil hava ulaştırma işletmeciliği mi yoksa yönetim bilişim sektörü mü? Emre Altay sormuş. Kafaları çok karışık hocam, spesifik sorular soruyorlar ama.
Doğru. Doğru. <laughs> Doğru. Ama çok kişisel bir soru. Şöyle cevaplayayım.
Evet.
Bir insan hayatının çok büyük bir bölümünü çalıştığı yerde, iş yerinde geçiriyor, mesleğiyle geçiriyor. Biz çocuklarımızla, ailemizle, evimizle, kendimizle harcadığımız zamandan daha fazlasını iş yerimizde harcıyoruz.
Evet.
O yüzden ben Emre Bey'e de tüm tercihte bulunacak adaylara da gerçekten severek yapacakları bir mes- mesleği tercih etmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Ya da seçtikleri mesleği sevmelerini öneriyorum.
<laughs> Zor, zor yolu da seçebilirler isterseniz.
Yani sevgi olmadan olmaz, evet.
Peki. Nazlım sormuş. E, Sayın Rektörümüz Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu için yeni bina yapılması konusunda bir düşüncesi var mı? Yapı ressamlığı öğrencisiyim demiş.
Evet, yapı ressamlığı çok popüler programlarımızdan biri. Çok da istihdam olanağı yüksek bir program.
Nazlı çok haklı. E, meslek yüksekokullarımızdan bazılarının binalarını yenilemek istiyoruz. Bina eski olduğu için de yetmiyor. Çok hızlı büyüyoruz. Çok hızlı gelişen bir üniversiteyiz. Kaynaşlı için de öyle bir arzumuz var ama bir hayırsever arıyoruz. Belki Nazlı vesile olur. Ramazan'dır, bir hayırsever sesimizi duyarsa ilçelerimiz için hayırseverlere ihtiyacımız var.
Peki, bunu da çok net almış olduk.
Hocam, e, üniversiteye yeni başlayacak öğrencilere tavsiyeleri ne, nelerdir hocamızın? Akademik süreci nasıl değerlendirmeliyiz diye Kurtuluş Karakuş sormuş Twitter üzerinden.
Hmm, çok güzel bir soru. Üniversite öğrenciliği hayatın en güzel dönemlerinden biri. Her şeyden önce bunun tamamen kişisel sorumlulukla yürüdüğünü bilmeleri lazım. Ben öğrencilerimizde bunu biraz eksik görüyorum. Belki o hani liseden yorgun çıkıyorlar, geliyorlar.
Hı hı.
O yorgunluk biraz sürüyor, devam ediyor. Ama çok önemli bir şey bence bir üniversiteye girer girmez ilk önce yönetmelikleri, yönergelere bir göz atıp haklarını ve sorumluluklarını anlamalılar ve artık bir birey olarak Onları, o hak ve sorumlulukların tek sahipleri olduğunu da bilmeliler öğrenciler. Yani kendilerini koruyacak, kollayacak bir anne baba yok artık. Bir birey olarak hayatta bir duruş edindikleri yer üniversite. O anlamda çok önemli bir şey. E, üniversiteler şimdi bakın bu kadar rektör konuştu. E, duyuyorsunuz, bütün adaylar da duyuyor. Üniversiteler sosyal alanda, spor alanı, kültürel alanda birçok alanda olanak sunuyorlar öğrencilerine.
Hı hı.
Biz Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nu kurduk. Geçen dönem ilk defa öğrenci aldık. Yarısı milli sporcu. Bütün çünkü altyapı hazır. Olimpik yüzme havuzundan plaj voleyboluna kadar, tenis kortlarından diğer alanlara kadar. Yani artık üniversiteler öğrencinin eğitim gelişmesi yanında diğer sosyal ve kültürel alandaki gelişmesine de önem veriyor. O anlamda üniversite yaşamını çok iyi değerlendirmek lazım. Bizde ellinin üzerinde öğrenci topluluğu var. Gözlerinin içine bakıyoruz, proje üretsinler, destekleyelim ve nitekim yapıyorlar. İnanır mısınız, Avrupa Girişimcilik Ödülü aldık. Ana haber bültenlerine çıkamadık. Öğrencilerimiz medya topluluğu diye topluluk kurdular. Ödül verdiler, medya ödülleri, bütün ana haber bültenlerine <laughs> çıktık. Dolayısıyla öğrenci büyük bir dinamizm, büyük bir güç. Hayal kuruyorlar, fikir geliştiriyorlar, yaratıcılar ve bizim üniversitemizde yaratıcılık, yenilikçilik, hayal kurma son derece önemli.
Hocam Muhammed Çakmak e, sosyal güvenlik bölümünü tercih etmiş, iş olanakları ve yurt hakkında bilgi almak istiyor sizden.
Evet. Aa, Bütün mez-, bütün mezunlarımız istihdam ediliyor bu programda.
Tercihini yapmış.
Geldiğinde danışman hocalarıyla görüştüğünde hangi bölümlere, hangi kamu kurumlarına, özel sektör kuruluşlarına yerleştiklerini daha detaylı öğrenebilir. Hatta ziyaret edebilir. Bu programımızda Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nden arkadaşlarımız, İl Müdürü, eski İl Müdürümüz Nurten Canbasoğlu Hanım, kulakları çınlasın, onunla birlikte kurduk.
Hı hı.
O şimdi Sakarya'da. Ama mevcut müdürlükteki arkadaşlarımızla birlikte de yürütüyoruz. Ve öğrencilerimiz eğitim görürken il Müdürlüklerinde staj yaparak birebir sahada öğreniyorlar işi ve uyguluyorlar öğrenciyken dahi. O anlamda mezun olur olmaz da iş olanaklarına kavuşuyorlar. Yurt bize bağlı değil, onu biliyorsunuz Kredi Yurtlar Kurumu'na başvuracak.
Hı hı.
İnşallah çıkar, çıkmazsa da Düzce'de konut sorunumuz yok.
Peki hemen Faruk Yavuz'un sorusuna geçelim. Sağlık Yüksekokulu ve Hemşirelik Bölümü hakkında bilgi alabilir miyiz demiş.
Faruk Bey'i tebrik ediyorum. Giderek erkek öğrenci oranımızın arttığı bir bölüm. İstihdam olanakları gene çok gelişkin olduğu için. Hemşirelik bölümümüzdeki öğrencilerimiz de çok dinamik hakikaten. Geçen haftalarda yemin törenlerini yaptık.
Hı hı.
Çok duygulanlar yaşadık yine. Hastanemiz olduğu için ve şimdi ek bir binayla kapasitesi de artacak, son derece modern bir altyapıya sahip hastanemiz olduğu için, branşlarımız da tıp fakültemizde tam olduğu için şanslı bir bölüm hemşirelik. Hem tıp fakültesinden öğretim üyeleri derse geliyor, hem hastanemizde staj ve uygulama olanaklarına sahip oluyorlar. Hatta bir dönem hastanede eğitim alacakları şekilde bir müfredat değişikliği de düşünülüyor.
Hocam şimdi bir şey soracağım. E, bu açık yüreklilikle <laughs> cevap verin bize.
Memnuniyetle. Tabii, memnuniyetle.
E, şimdi e, gelip e, okulunu ve şehrini ve e, yenilikleri büyük bir şevkle anlatan hemen bütün hocalarımıza soruyorum. Sizin bu şevkiniz, heyecanınız e, sizin sınırlarınızda ya da hemen e, yanınızdaki yardımcılarla sınırlı olabilir. E, bu şevki, bu heyecanı bir öğrencinin ilk planda muhatap olduğu e, hocalarından da görmesi lazım.
Hı hı. Çok doğru.
Dekanlarından da görmesi lazım.
Çok doğru.
Bu heyecanı almadığında, yani sizi dinlerken bu okulda okumalıyım diyorum. Ama bazen öyle heyecanlı hocalarımızın okullarını arıyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi bir sekreterliği arıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Cevap alamıyorsunuz. Muhatap bulamıyorsunuz.
Hı hı.
E, negatif yorumlu cümleler duyuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şevkinizi kırıyor.
Doğru.
Okulun hantal yapıda olduğuna inanıyorsunuz.
Doğru.
E şimdi burada siz ne yapıyorsunuz?
Düzce Üniversitesi'nde mi?
Evet.
Bu olmasın diye kurumsallaşmaya ve sürekli gelişmeye önem veriyoruz. Örneğin Kalder üyesi olan ve Ulusal Kalite Hareketi'ne katılan üçüncü üniversitesiyiz Türkiye'nin. Ve oradaki çabalarımız dört beş yıldır sürüyor. Önce üç yıldız yetkinlik belgesi aldık dış değerlendiricilerin değerlendirmesinden sonra. Sonra geçen sene dört yıldıza çıktık. İnşallah hedefimiz beş yıldız ve kalite büyük ödülü için de çaba göstermek. Ha, ödül nedir? Ödül bizim için bir araç. Ee, dediğiniz tür e, e, sorunların kişiden kişiye değişimin engellenmesi için e, felsefenin, uygulamaların ve bütün e, kuralların sistematik bir şekilde kişiden bağımsız uygulanabilmesi için kalite yönetimi bir araçtır. Biz de o aracı e, mükemmelliyet modeli çerçevesinde uygulamaya çalışıyoruz.
Harika.
Ama inanın samimiyetle sordunuz, samimiyetle cevap vereyim.
Tebrik ederiz.
Tabii ki siz bu kadar felsefe kuruyorsunuz. Senatomuz çok çalışkan, çok demokrat bir senatodur.
Evet.
Bu kadar emek veriyor. Ama sonuçta dediğiniz gibi kapıdaki güvenlik görevlimiz o gün çocuğun kırk derece ateşi sebebiyle yüzü asıksa gelen birine günaydın demediyse sizin bütün teorileriniz çökebiliyor.
Çöküyor maalesef.
Ama bu zaman alacak bir şey, bir kültür değişimidir. Tepeden tırnağa bunun yansıyacak olması. Allah'a çok şükür bizim üniversitemizde öyle sistemi çökertecek bir felaketle henüz karşılaşmadık.
Süper. Te- e, tebrik ederiz.
Hocam çok sayıda soru geliyor.
Tabii memnuniyetle.
Ee, Güzel Sanatlar Fakültesi var mı diye sormuş Betül Ataş.
Evet.
Ee,
Hayır yok. Sanat ve Tasarım Fakültemiz var.
hı hı.
Hatta onun adının Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi olarak değişmesi için YÖK'e teklifte bulunduk. Şu anda mimarlık bölümü öğrenci alıyor. İçinde aslında tiyatro, müzik, resim vesaire diğer sanat alanlarımız da var. Ama herhalde öğretim üyesi kadrosunu ancak bu sene tamamlayacağız. Seneye öğrenci alacağız.
Hı hı.
Ee, Nazlı'mın da biraz önce konuştuğumuz yapı ressamlığı üzerinden bir e, sorusu var hocam.
Evet. Evet.
Dikey geçişle sadece e, mimarlığa geçiş yapılabiliyor. Bu bir sorun değil mi demiş.
Ama e, tabii Türkiye'nin bir sorunu, bizim üniversitemize özel bir uygulama değil.
Hı hı. Tabii ki kişisel olarak sormadığını düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, yani istiyorsa bunu e, hani YÖK'e ulaştırmak iyi bir fikir olabilir.
Hı hı.
Eğer oradaki heyetler, komisyonlar uygun görürse belki alanı açabilirler.
Hı hı. Peki inovasyon ve girişimcilik konusunda neler yapılıyor diye Ufuk sormuş.
Aa, evet, bu önemli bir konu. Biz biliyorsunuz Türkiye'nin en girişimci, en yenilikçi üniversite sıralamasında kim yapıyor sıralamayı? Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yapıyor. Orada ilk elliye giren, e, belki de tek, bilemiyorum şu an kaç yeni üniversite, çok az sayıdaki yeni üniversiteden biriyiz. Girişimcilik ve yenilikçilik bizim için çok önemli. Çünkü bizim kuruluş felsefemiz bilimi ve akademik deneyimi bölgenin ve ülkenin sürdürülebilir kalkınması için proje işbirlikleri yoluyla kullanmak üzerine.
Hı hı.
Yani biz bilim de üniversitede kendine dönük, kendine kapalı olmasın, İçinde bulunduğu bölgenin katma değerini yükseltsin arzusu içindeyiz. Bunu yaparken tabii yayın yapıyoruz, tabii konferanslara gidiyoruz, tabii dünyayı takip ediyoruz. Zaten Magna Carta Universitatum'a imza attık. Bu şu demek, eğitim ve araştırma birlikte yürür bizim üniversitede demek ve akademik personelimiz özgürdür, özgürce araştırma yapabilir demek.
Hı hı.
Bu anlamda biz de yaptığımız yayınlarla Türkiye'de ilk ona girdik örneğin İTÜ'nün yaptığı bir araştırmaya göre. Girişimcilik şöyle çok önemli. Hem öğrencilerimizi çok destekliyoruz, hem akademik kadrolarımızı, hem de eğitimin içine girişimciliği entegre ettik. Tıp fakültemiz dahil bütün bölümlerimiz girişimcilik dersi alma şansına sahip. Zaten bu üniversite genelindeki seçmeli dersleri çok yaygınlaştırdık. Hani biz devlet üniversitelerinde bölüm değiştirmek kolay değil ya, ama bizde Bir bölümde okurken bambaşka alanlarda seçmeli dersler alarak ufkunuzu genişletmek çok kolay.
Evet.
İşte tıp fakültesinden yirmi küsur öğrencimiz girişimcilik dersini aldılar ve çok memnun kaldılar. Avrupa Girişimcilik Ödülü sahibi bir üniversiteyiz. Ülkemizin ilk Avrupa Girişimcilik Ödülü bu alanda. dört yüz proje otuz ülke arasından aldık bu ödülü, getirdik. Öğrencilerimiz şirket kuruyor, onları çok destekliyoruz. Örneğin Köksal arkadaşımız var, gelirse eğer soru soran arkadaşımız bizi onunla tanıştırırız. Köksal daha mühendislikte öğrenciyken robotik alanında çok güzel projeler gerçekleştirdi. Hayalleri olan her öğrenciyi desteklediğimiz gibi onu da destekledik.
Hı hı.
Şimdi şirket sahibi, tekno girişim sermayesi desteği de aldı. E, Teknoparkımız, Tekmer'imiz, KOSGEB'in olanakları derken e, girişimcilik ve yenilikçilik alanında fikirleri, hayalleri olan herkesin e, rahat edeceği bir üniversite ortamı.
Birer cümleyle geçelim mi hocam? Ne, ne kadar çok soru aldınız.
Memnuniyetle.
Ee, şaşkınım, onu da söyleyeyim.
Evet. Öyle mi? <laughs> Evet.
Bir kısmını da size yönlendiririz. Ee, siz cevaplarını verirsiniz.
Memnuniyetle her zaman.
Bir arkadaşımız sosyal hizmetler bölümünün geleceği e, konusunda e, yorumunuzu merak etmiş.
Hmm. Çok popüler, yüzde yüz doluyor kontenjanları sosyal hizmet. Çünkü çok uygulama alanı var biliyorsunuz. O anlamda çok parlak ve tercih edilen bölümlerden biri. Bence eğer o alana ilgi duyuyorsa, dezavantajlı kesimlerle çalışmaktan mutluluk duyuyorsa bu arkadaşımız mutlaka tercih etsin.
Hı hı. Harika. Biyomühendislik bölümü e, açmayı düşünüyor musunuz diye Gizem.
Hayır, açtık ama öğrenci alamadık. Seneye inşallah Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültemizde.
Hmm. Sonra çalışma alanlarını sormuş bir de bunun.
Biyomühendisliğim, biyosistem mühendisi daha önce sanırım e, sulama ile ilgili işler üzerine e, yoğunlaşmış bir bölümün ad değiştirmiş bir versiyonuymuş.
Evet.
Ben de çok iyi bilmiyorum ama isterse eğer sorularını bana yollarsa dekan yardımcısı arkadaşım hemen yarın yollar.
Hı hı. Hı hı. Cevaplarını alabilir. Harika. Efendim çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Son bir şey söylemek isterim.
E, keyifle devam ettik.
Buyurun hocam.
Buyurun lütfen son cümle.
Biz e, sevgi üzerine e, ders açmış e, tek üniversiteyiz bildiğimiz kadarıyla. E, Latif Onur Uğur hocamız Teknoloji Fakültesi'nde bir seçmeli dersle başladı. Önce bir küçük televizyon programı, gazete köşesi derken seçmeli ders. Şimdi böyle bir kitaba da dönüştü öğrencilerimiz sevgiye dair yazıları. Burada sevgi üzerine filmler izliyorlar, şarkılar dinliyorlar, felsefe yazıları okuyorlar, tartışıyorlar ve nihayet en sonunda bir kitaba dönüştürüyorlar. Kainatın özü aşksa sevgi olmazsa olmaz diyor öğrencilerimiz.
Bir üniversitenin en sıcak yüzü olarak gösterebiliriz.
Evet, evet, evet.
Ee, çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz
Evet, yeni
ederiz hocam,
hocam.
gelecek öğrencilerimizi de sevgiyle bekliyoruz.
sağ olunuz. Peki. Efendim bugün yayınımızı tamamladık. Saatler